Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinden mutlu günler sevgili seyirciler. Galatasaray'ımız Cuma günü Fatih Karagümrük'le Süper Lig'in ikinci haftasında karşı karşıya gelecek ve o mücadele öncesindeki antrenmandan canlı yayınla karşınızdayız. Galatasaray'ımızın resmi YouTube kanalından az önce kaptan Mauro Icardi'nin basın mensuplarına açıklamaları vardı. O açıklamaların ardından da şimdi antrenman başladı ve biz de bu antrenmandan bir bölümü sizlerle paylaşıyoruz sevgili seyirciler. Futbol takımımız Süper Lig'in ilk haftasında Gaziantep Futbol Kulübü'nü mağlup etmişti. Lige 3 puanla başlamıştık ve şimdi de ligin ikinci haftasında bu kez rakip yeniden Süper Lig'e yükselen Fatih Karagümrük olacak ve böylelikle bu haftayla beraber resmi olarak kendi sahamızda, yani Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta taraftarımız önündeki ilk resmi mücadelemize de çıkacağız. Bunun da heyecanını yaşıyoruz. Futbol takımımız da bu mücadele için Gaziantep maçının hemen ardından antrenmanlara başlamıştı ve devam ediyoruz. Cuma günü saat 21.30'da iki takım Rams Park'ta karşı karşıya gelecek. Şu anda topla bir dinamik ısınma gerçekleştiriyor oyuncularımız. Kalecilerimiz bir başka köşede, teknik direktörümüz Okan Buruk sahanın diğer tarafında. Tabii bugün bir taktiksel çalışma da yapılacak antrenmanın devam eden bölümünde. Basın mensupları da hem televizyonlar hem de gazeteler için bugün antrenmanın ilk 20 dakikalık kısmını sizlerle paylaşacaklar. Biz de resmi YouTube kanalımızdan paylaşıyoruz. Tabii süper chatimiz her zamanki gibi açık. Yine değerli yorumlarınız olursa süper chat'e gelecek. Onu da yine paylaşırız canlı yayında sevgili seyirciler. İşte yeni transferimiz Leroy Sané ilk resmi mücadelesini Gaziantep Futbol Kulübü karşısında oynamıştı Galatasaray formasıyla ve o da çalışmalarını sürdürüyor. Yine Victor Osimhen Antep mücadelesinde kadroda, maç kadrosunda yoktu. Büyük ihtimalle tabii herhangi bir aksilik olmazsa Fatih Karagümrük mücadelesinde onu kadroda görebiliriz, maç kadrosunda görebiliriz. O da geldiği günden bu yana yoğun şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Galatasaray'ımızın yıldız golcüsü Victor Osimhen. Topla dinamik ısınma devam ediyor futbol takımımızda. İrfan Hoca eşliğinde.
İstanbul'da tabii bulutlu bir hava, güneş de zaman zaman kendini gösteriyor ama en azından esen, birazcık daha böyle ferahlatan bir hava var. Gaziantep çok sıcaktı, onu belirtelim sizlere. Ama biraz daha güzel bir hava söz konusu İstanbul'da sevgili seyirciler. Tabii özel içerikler için Galatasaray YouTube katıl ve GS Plus Premium'a üye olmayı unutmuyoruz sevgili seyirciler. Dün Gabriel Sara'nın bodycam'inden, vücut kamerasından çok güzel bir içeriği de arkadaşlar sizlerle paylaştılar. Çok keyifli, özellikle Sara ve Osimhen arasındaki o diyalog gerçekten görülmeye değerdi. YouTube katılda sizleri bekliyor bu içerik ve daha fazlası her zamanki gibi Galatasaray YouTube katılda ve GS Plus Premium'da olacak. Süper Lig'de ikinci haftayı oynayacağız. Rakip Fatih Karagümrük. Sonrasında Kayseri deplasmanına gidecek Galatasaray'ımız. Ardından yine kendi sahamızda Rize mücadelesi ve ardından da bir milli maç arası yaşayacağız. Türk milli takımımız milli maç oynayacak ve diğer tabii milli takımlar. O nedenle bir ara olacak. Ağustos'un sonu, Eylül'ün başı gibi öyle diyelim. Ardından yine sezon kaldığı yerden devam edecek. Emir Bey'e teşekkür ediyoruz Süper Chat'e yaptığı katkı nedeniyle. Ahmet Yücel de yine Süper Chat'e katkısını gönderiyor. Ona da teşekkür ediyoruz. Tabii 28 Ağustos'ta Şampiyonlar Ligi'nde bir kura çekimi gerçekleşecek ve Galatasaray'ımızın lig aşamasındaki rakipleri belli olacak. 8 maç, 4'ü kendi sahamızda, 4'ü deplasmanda olmak üzere. İlk 8'e giren takımlar direkt olarak bir üst tura çıkacak. 9-24 arası bir playoff maçı oynayacak ve oradan da turu geçenler son 16 turuna kalacak. Yunus Şanlı taraftara çağrıda bulunmuş. Elimizi olabildiğince cebimize atalım ve transferler için elimizden geleni yapalım demiş. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Kahraman Bey de yine Süper Chat'e katkıda bulunmuş. Ona da teşekkür ediyoruz. Çok güzel yorumlar, değerli yorumlar geliyor. Antrenmanda devam ediyor. Futbol takımımızın şu anda topla hem dinamik ısınma hem pas çalışması gerçekleştiriyor futbolcularımız. Can Bey en büyüksün Galatasaray demiş Süper Chat'e gönderdiği mesajında. Destek veren, gücü yettiği oranda 1 lira bile olsa, 100 lira da olsa, 1000 lira da olsa destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Arif Bey herkesin korktuğu takım demiş Galatasaray'ımız için. Hem ligde bu sezon inşallah Avrupa'da da Şampiyonlar Ligi'nde de iyi bir başarı elde etmeyi istiyoruz. Ait olduğumuz yerde. Hasan Bey de Süper Chat'e katkıda bulundu. Emrah Bey teşekkür ediyoruz Süper Chat'e verdiği güzel katkı için. Bünyamin Bey ondan da yine Süper Chat'e katkı geldi. Bunlar gerçekten damlaya damlaya göl olan katkılar. Herkese teşekkür ediyoruz. Paşan Bey şanlı Galatasaray'ım demiş. Gerçekten çok çok güzel bir katkıda bulundu Süper Chat'e. Ona da teşekkür edelim. Batuhan Bey sen şampiyon olacaksın demiş ve sarı kırmızı kalp göndermiş Süper Chat'e. Eren Bey hedef 26 demiş. İnşallah 2025-2026 sezonun sonunda 26. şampiyonluğu da elde ederiz. Mehmet Aktürk Bey teşekkürler Süper Chat için. Tabii burada yayında görüyorum Aslan paketine yeni gelen üyelerimiz de var. Onlara da taraftarlarımız var. Onlara da teşekkür ediyoruz katkıları nedeniyle. Adige 1864 Cimbom başı dik yürür diye yazmış sevgili seyirciler.
Eren Bey'e teşekkür ediyoruz. Asel Kayra, o da Süper Chat'e katkıda bulunmuş. Sedat Bey isimlerini burada zikrediyorum. Serdar Bey, Muhammed Bey gerçekten Süper Chat'e katkılarını esirgemeyen taraftarlarımız. Eyüp Bey Aslan paketine gelmiş. Yeni üye olmuş Aslan Sarı Kırmızı paketimiz, katıl paketimiz çok özel içeriklerle sizlerle buluşacak. Üye olmaya devam edelim sevgili seyirciler. Berkant Bey, Solo il Gala, sadece Galatasaray, Victor Osimhen'in hep dilinde olan o cümle. Yavuz Bey, bu sene de sensin şampiyon demiş. 1905 paketine hoş geldiniz Uğur Bey, Burak Bey. Eyüp Bey de başarılar aslanlar demiş Süper Chat'e. Sarı kırmızı paket YouTube katılda sizleri bekliyor yeni paketimiz. Üye olmayı lütfen unutmayalım. Dün paylaşılan o özel içerikler ve daha fazlası yine YouTube katılda sizlerle birlikte olacak. Arif Bey de sadece Galatasaray dedi. Süper Chat'e gönderdiği mesajında. Evet, oyuncularımız şimdi diğer sahaya doğru geçtiler. Sevgili seyirciler, biraz daha takıma yaklaşmak durumundayız. Rejiden de rica edeceğim. Sadece bir 30-40 saniye sizlerden kısa bir ara rica ediyoruz sevgili seyirciler. Kameramızla birlikte biraz daha yakın bir noktaya gideceğiz. Kısa bir ara lütfen. Az sonra birlikteyiz.
Tekrar birlikteyiz sevgili seyirciler. Oyuncularımız top kapma pas çalışmasına geçtiler sahanın bir hayli uzak tarafına. Biz de onun için sizlerden kısa bir ara rica ettik. Daha yakına gelelim ve daha güzel görüntüler sizlerle paylaşalım diye. Ve devam ediyor yayınımız tüm hızıyla. İşte pas çalışması en keyifli anlardan biri, Gabi ve Osimhen'in de birlikte yer aldıkları grup. Tabii şunu da belirtelim. Katıl paketi arkadaşlarınıza, dostlarınıza, eşinize, çocuğunuza hediye edebilirsiniz sevgili seyirciler. Katıl hediye butonumuz da mevcut. Oradan da sevdiklerinize, taraftarlarımıza, birbirlerinize katıl paketi hediye edebilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım sizlere bir kez daha. Burası en keyifli bölüm. Biraz kulak vereceğiz bu bölüme. Yes, canlı ya, live, live.
<laughs> Az önce Davinson Sanchez'in bacak arası hem Torreira hem Icardi canlı mı diye sordu. Evet, maalesef canlı yayında yakalandı Sanchez bu anlarda. Arif Bey Süper Chat'e demiş ki 52 bin aslanın statta olacağı bu hafta biz de yerimizi alacağız. Okan Hoca'dan dileğimiz gol yağmuru. Karşımızda kim olduğunu biliyoruz. Yaşasın Galatasaray demiş sevgili seyirciler. Biz de paylaşmış olalım. Bu arada bu grupta da yine çok keyifli anlar yaşandı. Yine bir bacak arası, onu belki göremedik ama sonrasında Barış, Eren, Ahmet çok keyifli bir şekilde o anları yaşadılar. Taraftarımız demiş ki Icardi doğum günümü kutlasa ne güzel olur diyor. Biz de onun adına buradan doğum gününü kutlayalım taraftarımızın. Mutlu yıllar dileyelim. Paşam Bey, bir tane Galatasaray'ımız var. Destek olalım sadece Galatasaray demiş. Çok keyifli devam ediyor Galatasaray'ımızın antrenmanı. O zaman bu vesileyle bugün doğan tüm Galatasaraylı taraftarlarımızın doğum gününü de kutlamış olalım. Nice mutlu senelere bugün doğan sarı kırmızı tüm dostlara.
Serhan Bey en büyük Cimbom demiş Süper Chat'e gönderdiği mesajda. Arif Bey her şeyden çok sevdik seni Galatasaray diyor Süper Chat'e gönderdiği mesajda. Raşit Bey de oğlum Halil'e selamlar demiş. Hayatın anlamı Galatasaray. Süper Chat. Samet Bey iyi yayınlar. Takımdaki neşe yerinde, çok güzel bir motivasyon. Bizlere We are Gala Family demiş. Süper Chat'e yazdığı mesajda teşekkür ediyoruz. Şu an iki grupta da gerçekten neşe üst düzeyde. <laughs> Evet, Osimhen de <laughs> görüntünün WhatsApp'tan atılmasını istedi. Hele bir yayın bitsin, bakacağız artık. Emrah Bey inşallah bu yıl Şampiyonlar Ligi'nde başarılı oluruz. Bize bu bir kupa hedef Avrupa demiş. Bir kupa bize yetmez. Hedef Avrupa demiş. Hem ligde hem de Avrupa'da inşallah, neden olmasın. Poyraz Bey hafta sonu 5 gol atıp kazanmamız lazım diyor. Cuma günü rakip Fatih Karagümrük olacak Rams Park'ta.
Sinan Bey, Cihan Yıldızı Galatasaray demiş, takıma selamlar. Süper Chat'e gönderdiği mesajda görüyorum. Aslan paketi seviyesine yükseltilen üyelikler, sarı kırmızı paket grubuna hoş geldiniz yazan yorumlar. Gerçekten hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Bu şu anda anlık 9000 kişi YouTube'da bu bacak arası geçişlerini takip etti sevgili seyirciler ki Osimhen de her birinin kendisine istedi paylaşmak için. Bakalım. Selim Bey her zaman her yerde en büyük Cimbom demiş Süper Chat'e gönderdiği mesajında. Murat Bey şampiyon Cimbom'um, ne istersen iste benden. Tugay Bey Cuma günü doğum günü hediyem Karagümrük galibiyeti olsun demiş ki inşallah ona güzel bir doğum günü hediyesi göndeririz takım. Evet, burada görüyorum üyelik hediye edildiğine dair yorumlarda teşekkür ediyoruz o üyelerimize de. Katıl üyeliği hediye ediliyor. Gerçekten biz kocaman bir aileyiz. Üyelik hediye eden taraftarlarımıza da teşekkür edelim.
Evet sevgili seyirciler, top kapma pas çalışması da tamamlandı. Şimdi Okan Hoca tabii yelekleri de hazırlayacak sevgili seyirciler. Biz de yayınımızı yavaş yavaş noktalayacağız. Az sonra Fatih Karagümrük mücadelesinin taktiksel çalışmasına geçilecek. Yunus'un başarılar diliyorum Karagümrük maçında. O da iyi yayınlar dedi bize. Biz de artık yavaş yavaş yayınımızı noktalıyoruz efendim. Galatasaray'ımızın Fatih Karagümrük mücadelesi öncesindeki antrenmanından bir bölümü sizlerle paylaştık. Yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.